Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok havalı.
Teşekkür ederim.
Nereye böyle?
Nereye? Londra'dayım.
Neresin?
Londra'dayım.
Hı hı.
Sen geldin herhalde değil mi Londra'ya?
Aha, içinden ben de.
İnanamam. Böyle Covent Garden'ın orada bir patisericik var.
Hı.
Yani her gün oraya gidip böyle bir çakuletçikli pasta yemezsem kendime gelemiyorum.
Ah.
Ama bak tarif edeyim sana kesinlikle gittiğinde git oraya ve söyle kendine İnci'nin çakuletçikli pastasından isterim.
Heh. Neli tete?
Çakuletçikli.
Çikolatçıklı, çikolatçıklı.
Yes. Üstüne şey de strawberrycik de koydur.
Strawberrycik.
Yes, aynen öyle.
Ha.
Ben father'ımın doğum gününde öyle yapardım.
Ha.
Covent Garden, Piccadilly Circus bilin.
Aha, aha.
Gittin. Önce yes, yes.
Big Ben.
Önce düz, e, sonra bir left, sonra bir right. Do you know traffic light?
Aha.
Bu traffic light'ın karşısında var bir roundaboutçuk.
Left, right. Ha. Roundabout.
Tam orasıdır burası.
Ha.
Akşam da
Tam orasçık.
yes, götüreceğim ben seni.
Tamam.
Londra'da zaten sana herkes hasta bayılırlar.
Vallahi mı? Buradan Londra'ya selam.
Akşam da evet. Akşam da Lady Gaga'nın konseri var.
Konseri var.
Evet, arkadaşlarımla çılgın bir şekilde oraya gidiyorum.
Ha. Harika. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Kraliçenin de selamı vardır herhalde.
Evet, tabii ki.
Olmaz mı?
Hepinize tek tek.
<laughs> Tek tek. Çok yakın görüşürüz kendisiyle.
Çok sever.
<laughs> Alt yazı. <laughs>
Lady Gaga'nın konserine gideceğim. Ondan önce de gideceğim şey bir patiseride çakuletçikli pasta.
Tamam.
Ha.
Çakulet bilin ya, çikolatacı.
Bildim.
Yes.
Strawberrycik.
Üstüne de strawberrycik koydur kendine.
Çilek, çilenk.
İnanamam. Ye, yeme de yanında yat.
Tamam.
<laughs> Neslihan.
Ha, ha, arıza.
Evet.
<laughs>
İlk gün arızası.
Ben çok beğendim.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
İçeride de beğenmiştim, yine beğendim. Ee, arkanı dönebilir misin bir?
Yüzünden ne hayır gördük de arkada <laughs> diyorsun.
Şeyi göreceğim. Yeterli mi Neslihan'cığım?
Ee, sanki o üzerin e, giydiğin zaman daha mı bir güzel duruyordu? Ben öyle daha çok beğenmiştim, evet.
Bunu mu?
Onun dışında beğendim.
Beğendi.
Teşekkür ederim. Beğendi, evet, inanılmaz.
Neslihan bunu beğendi.
Evet, evet.